Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni gelen güncellemeye hemen bakacağız. Sabah geldi. Bakın buradan Supercell I D'ye basıyorsunuz. Hemen videoya geçiyorum. Ondan sonra sizi şöyle bir yer karşılıyor. Sonra buradan avatar ve arka plan seçtiriyor. Ben Spike ve sarı arka plan seçtim. İlk isminizi istiyor. Sonra kaydete basıyorsunuz ve arkadaşlarınızı falan ekliyorsunuz. Mesela Brawl Efe diyelim. Buradan deneyim seviyesi bir de kupası var. Ee, ondan sonra ve online arkadaşlarınıza mesaj yazabiliyorsunuz buradan. Bir de arkadaşlık istekleri gözüküyor burada hatta. Mesela online biri yok şu an ama e, şey yapabiliyorsunuz. Mesajlaşabiliyorsunuz. Hiç denemedim. Ve sağ altta bakın bir yer var. Oraya basınca bir Q R kod çıkıyor. Herkesin ayrı, e, mesela bu Q R kodu tarayıp beni arkadaş ekleyebiliyorsunuz mesela şu an. Burada Q R kodu tara, ondan sonra profil bağlantısını paylaş ve Brawl Stars arkadaşlarını ekle seçenekleri var. Bakın i butonu var. Burada zaten Q R kodu tarayarak profilini bulabilirler yazıyor. Ondan sonra başka benim keşfettiğim bir şey yok. Başka mesela burada bağlı olduğum oyunlar. Ondan sonra ayar falan. Küçük bir güncelleme geldi sabah. Ben de daha yeni görüyorum. Herhalde Türkiye'de ilk ben çekiyorum. E, Rozetmen çekmezse tabii benden önce. O zaman videonun sonuna gelelim. Eğer beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ve ne diyoruz? Bye bye.